Ve deprem felaketiyle devam edelim. O büyük depremlerde şiddetli sarsıntıyla birlikte deniz taşmış, İskenderun sahili su altında kalmıştı. Aynı durum ikinci kez oldu ama bu kez deprem değil, şiddetli lodos ve sağanak yüzünden.
Yaklaşık 2 ton malımız zayi oldu.
Daha da yukarıya kadar çıkmıştı su. Deniz taşmıştı. Yine taştı.
Sebebi depremden dolayı altyapının çökmesi.
Deniz taştı İskenderun'da.
Evet.
Zorlanıyorsunuz gitmekte.
Evet.
Bu dördüncü taşma.
Önce deprem, şimdi de lodos vurdu. İskenderun'da deniz yine taştı. Caddeler, yollar bu hale geldi.
Çizme boyunu aşıyor mu?
Aşıyor.
Çizme boyunu aşıyor.
70 santim.
İnanılır gibi değil gerçekten.
Evet.
Lodos çıktı, yağmurla bir de rüzgarın etkisiyle taştı.
O büyük depremde zemindeki çökme sebebiyle sahil şeridi su altında kalmıştı. Kentte etkili olan şiddetli lodos ve sağanak denizi ikinci kez taşırdı.
Nasıl geçeceksiniz şu an?
Vallahi hiç bilmiyorum, nasıl geçeceğimizi de bilmiyorum.
Evlerde, dükkanlarda, caddelerde birçok noktada baskınlar oldu.
Şu anda İskenderun'da bir baharatçı dükkanının içerisindeyiz ve burası depo kısmı. Denizin taşmasının, su baskınının ne derece, hangi boyutta olduğunu gösteren bir fotoğraf aslında şu anda.
Dün tekrardan denizin taşması sonucu iş yerimizin de denize yakın konumuyla alakalı olmak üzere depomuz maalesef tekrardan su aldı.
Ben tulumu giydim ve depoda dolaşmaya başladım. İşte ürünler bu şekilde çalışanlar tarafından tezgahların üst raflarına konulmuş durumda. Ancak deponun da ilerisine gittikçe suyun seviyesi daha da yükseliyor.
Bölge sakinleri bir kez daha aynı durumun yaşanmaması için tedbir alınmasını istiyor.
İş yerimiz kapalı. Kendi imkanlarımıza bir tedbir aldık. Bu konudan dolayı yani yardım istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Depremin yarattığı etkinin denizin altındaki izleri de görüntülendi.
Depremin su altındaki izlerine tanık olduk. Gerçekten büyük bir trajedi. Fay hattı tam Arsuz'un girişindeki nehirde patlamış.
Zemin yaklaşık 1 metre çöktü, derin yarıklar oluştu.
İskenderun Balıkçı Barınağı'ndayız ve arkamda da bir deniz feneri. Bir dönem burada insanların yürüyüş yaptığı bu yürüyüş yolu şu anda benim oturduğum yer.